Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Karabağ tezkeresinin kabul edilmesi durumunda Mehmetçiğin bir sonraki durağı Kafkasya olacak. Böylece Türkiye'nin yurt dışında askeri varlık gösterdiği ülke sayısı 15'e yükselecek. Değerli izleyenler, Dağlık Karabağ'da Türk-Rus Ortak Barış Gücü Merkezi'nin kurulmasına yönelik kararın alınmasının ardından önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi beklenen tezkerenin kabul edilmesi halinde Mehmetçiğin bir sonraki durağı Kafkasya olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri Karabağ'da Rusya ile ateşkesi gözetleme ve denetleme faaliyeti yürütecek. Türkiye'nin hali hazırda Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında askeri varlığı bulunuyor. Afganistan, Bosna Hersek, Kosova, Arnavutluk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Katar, Irak, Suriye, Lübnan, Somali, Mali, Sudan, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Libya'da görev yapan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu ülkelerin çoğunda askeri üssü bulunurken bazı ülkelerde de Mehmetçik Uluslararası Barış Gücü içerisinde görev yapıyor. Böylece Türkiye'nin yurt dışında askeri varlık gösterdiği ülke sayısı 15'e yükselecek. Türk askeri uluslararası anlaşmalar çerçevesinde caydırıcı barış gücü rolü de oynuyor. Türkiye uzun zamandır yabancı ülkelerde asker bulundururken bunların bir kısmı muharip kuvvetlerden oluşuyor. Büyük çoğunluğu ise bulundukları ülkelerin ordularına eğitim vermek için görev yapıyor. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre ABD'den sonra yurt dışında en aktif olan ikinci orduya sahibiz.